Bizim çektiğimiz fotoğrafları da size gösterebilir miyim? Makine çalışıyor.
Gerek yok.
Şirketinin şantiye şefiyim.
Sevgi Hanım, burada ne olmuştu?
Burada bina ağır hasarlıydı ve yıkılması gerekiyordu. İş güvenliği açısından binanın ön kotundan girilmesi gerekiyordu. Ve önünde ağaçlar vardı. Ağaçlar da yüz yıllık ve Hatay için önemli ağaçlardı. Operatörümüz, yani aslında söküm yapılması gerekiyordu ama operatör biraz kötü davrandı ve bu, bu yaşananlar için çok üzgünüz. Yaşananları birazcık da olsa telafi edebilmek için yıktığımız ağaçları yerine ektik.
Kaç tane ağaç ektiniz?
E, Tema Vakfı'na iki bin ağaç bağışta bulunduk. Aynı zamanda e, yüz ağaç da Maraş Boğazı'nda kendi ellerimizle diktik yüz fidan. Ve buraya da üç ağaç ektik. Toplamda iki bin yüz üç ağaç ektik.
Peki neler düşünüyorsunuz? Sizin için biraz pahalıya patladı galiba bir ağaç.
E, mutluyuz. E, Hatay'a e, destek olmak için buradayız. Hatay yeniden eski haline gelsin istiyoruz. Ağaçlar da eskisi, eskisinden daha güzel olur inşallah ektiğimiz ağaçlar.
Burada bir ağaç mı sökülmüştü, üç ağaç mı?
Bir ağaç söküldü. Biz üç ağaç ektik.
Bu kadar bir daha söyler misiniz?
iki yüz, iki yüz bin, iki yüz bin diyebiliriz. E, yüz bin ağaç e, tema iki, pardon iki bin ağaç Tema Vakfı'na yüz bin lira değerinde. yüz fidan kendi ellerimizle aldık. O da bir on bin lira değerindeydi. Buradaki ağacın da ekilmesiyle vesaire taşınması, Mersin'den getirildi bu ağaçlar. Burada bulamadık. Bu da bir yüz bin liraya mal oldu. iki yüz on bin lira. Ee, yaptığımız hatayı bir, bir nebze de olsa telafi edebildiysek ne mutlu bize.
Buraya ne ister misiniz?
Ben tamam ben görüşürüz. Yarın yoğun geçiyor.